Aha. En küçük adam. Bahadur Dangi.
<laughs> Ali.
Bahadur Dangi en küçük adam Bahadur Dangi elli beş santim.
Ali Mert Atay.
En uzun adam Robert Wadlow iki yetmiş iki. beş tane Ali'ye bedelmiş adam.
<laughs>
İyi yayınlar, eyvallah hocam. Aa, Recep İvedik arabası. bir nokta dört metre.
Küçük Ali.
E, bu ne lan? Bu ne amına koyayım?
Salak şey işte e, arkasında havuz olan araba.
Bina.
E, şey olan.
Tevfik izle. Ee, en küçük gökdelen. on iki metre. Burj Khalifa mı bu? Evet. Kaç tane Aliko evi? altmış dokuz tane Aliko evine bedelmiş. Aircraft. Bumblebee iki. Bu ne amına koyayım lan? üç metre uçak mı olur amına koyayım? Tövbeler olsun.
Tövbe tövbe tövbe. Niye öyle bir simge var?
Bu ne amına koyayım? Ship. üç buçuk metre. Bu neymiş lan? Uçak gemisi bu.
Yo.
Bakın. Siktir, uçak gemisi, uçaklar iniyor buna. Ne yo orospu çocuğu nesi yo?
Kargo gemisi.
Bu.
Evet.
Bu kargo gemisi. Bu rampayı götümüze sokuyoruz o zaman.
Evet oğlum işte. Kargo gemisi.
En küçük dinozor sıfır nokta dört. En büyüğü ne? Bu ne amına koyayım lan? Bu ne lan? kırk metre. bin yüz katı. Kuş. Acıcı kuş. Ananın amı. yedi metre.
Evet ya, izlemiştim belgi, belgeselini bunun.
Aa, fare. En büyük fareye mi bakacağız şimdi?
<laughs> Blue Whale.
Özkan, mal mısın?
beş yüz katı.
Bana bana açıklamanı yap sadece ya.
En en büyük ağaç. Bu ne lan? yüz on altı metre. Bu ağaç neymiş amına koyayım? Balık.
Amına.
Ay amına koyayım, hamsi yiyeceğiz. Hamsi.
Uy, aha.
Ee, ee, hangi balık?
Riv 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 riv.
Aa, bu şey değil mi lan? Hungry Shark'taki balık. Evet o. Ensest mi? Ali böceği. Ali bayıldı amına koyayım. Oha.
Bu ne lan? Bu nasıl bir böcek oğlum?
yedi yüz milimetre. beş bin katı büyüklüğünde.
Uçan ejder.
Tren. Tren bu ne ama, Lego'dan mı bu tren? E vagonları saymaması lazım. Bu ne kanka? Bu ne? yedi bin üç yüz elli üç metre. yedi bin üç yüz elli üç katı. <laughs> Kanka t- şeyleri saymamışsın.
Tren nerede amına koyayım?
En altta gözükmüyor.
<laughs>
Ülke. Vatikan. Rusya. Çin. Rusya'yı ver. yedi bin dört yüz katı. Ha, planet sonunda amına koyayım ya. Kepler yetmiş yedi B. üç bin sekiz yüz altmış kilometre. İzle Tevfik şimdi. Ta nereye kadar uçuyor. Al.
Haydi bakalım.
Jüpiter. Uranüs, Neptün.
Jupiter. Değil ya.
dört yüz elli üç katı o kadar da büyük değilmiş. Ay yıldızlar bak. Yıldızlar kocaman. Nötron yıldızı. yirmi dört kilometre. İzle kanka şimdi. Bir uçacak, bütün map'i geçecek şimdi, izle. Aa, gördün mü? Ne oldu nötrona? Al bak ne oluyor nötrona. Görüyor musun?
O ne lan öyle?
Şurada bak, mouse'umun olduğu yerde ha bak, mouse'umun olduğu yerde.
<laughs>
yüz milyon katı. Ben yayını kapatıyorum.
Kapat amına.
Sikerim. Uyumam lazım. Beynim yerimde değil. Gerçekten benim beynim şu an yerimde değil.
Rüyanda güneş sistemini gelirsin inşallah Sercim.
Akşama gireriz. Benim beynim iyi durum iyi değil yani şu. Al bak ananı sikeyim, bu ne?
Oho, işte bu, yes yes.
<laughs>
Vallahi ya ne güzel bir yayın sonu oldu.
Vallahi o zaman bu yayın kapanıverir. Kaçta biliyor musunuz? otuz yedi otuz yedide kapanır.
Ben şimdi buna bir çekeyim, aklı başına gelsin.
otuz yedi otuz yedide bu yayın kapanır. beş otuz yedi otuz yedi kapanıverir vallahi. Son otuz saniye. Hadi bakalım konuşun. Dikkat et kendine söyleyeceğim. Eyvallah beyciğim.